Yaz sezonu ve bayrama sayılı günler kaldı. Tatil bölgelerinde artacak nüfusun enerji talebini karşılayabilmek için de hazırlıklar tam gaz sürüyor. Peki yaşanabilecek elektrik kesintileri ve oluşabilecek arızalara yönelik nasıl tedbirler alınıyor? Turizm Cenneti Türkiye sezona hazır mı? İşte yanıtları.
Bakım çalışmaları tamamlandı. Mobil ekipler oluşturuldu. Turizm bölgelerinde kesintisiz enerji için altyapı çalışmalarında sona gelindi.
Bodrum, Fethiye, Kuşadası, Didim, Çeşme, neredeyse Türkiye'nin dörtte birdeki sahil bölgesine sahip bir dağıtım bölgesine işletiyoruz. Yaz dönemine hazırız.
Bölgedeki nüfusla birlikte enerjiye olan talep de artıyor. Hal böyle olunca dönem dönem kesinti ve arızalar oluşabiliyor. Dağıtım şirketleri kesintisiz enerji sağlamak için sahada çalışmalar yürütüyor.
Bölgemizdeki altyapıları güçlendirmekte, trafo kapasitelerini artırmakta, acil durumlar için mobil trafo, mobil dağıtım merkezi ve depolama tesisleriyle birlikte kullanıcılarımızın sürdürülebilir enerji arzını sağlamak üzere hazırlıklarımızı tamamlamaktayız.
Çalışmalar kurulan merkezlerden de eş zamanlı takip ediliyor. Sahada günlük ortalama 100-150 bin çağrıyı karşılayabilmek için mobil ekipler hazır bulunuyor.
Bu süreçte dağıtım şirketleri de sahada 7/24 esasıyla çalışmalarını sürdürüyor. An be an sahada kontrol sağlanıyor. Oluşan arıza ve kesinti durumlarında ekipler sahada kontrollü bir şekilde yönlendiriliyor.
Öte yandan pilot bölgede kurulan uydudan sayaç okuma sistemi ile hem maliyet hem de zaman tasarrufu sağlanıyor.
Herhangi bir sayaç değişikliği olmadan mevcut sayaçlara gökyüzünü gören bir şekilde modemi monte etmemizle başlıyor. Sayaçtan veri alıyor ve bunu hafızada tutuyor. Ki almış olduğu veriyi uyduya aktarıyor. Sistem entegrasyonlarıyla şirketimizin sistemlerine entegre oluyor.